Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Han Kanal var. Han Kanalcığım, ne haber?
İyiyim Kübra'cığım, senden ne haber?
Süperim. Evet arkadaşlar, bugün harika bir video ile sizlerleyiz. Bu benim ikinci vlogum olacak. Bu yüzden sizden bol bol like ve destek bekliyorum.
Like atmayı unutmayın. Ne yapacağız bugün?
Bugün çok güzel bir şey yapacağız. Arkadaşlar bana Instagram'dan hayranlarımızdan birinden bir mesaj geldi ve dedi ki abla Toybox kutusundan Barbie oyuncağı çıkıyor dedi. İnanamadım, ben de gidip onu denemek istiyorum Han Kanalcığım. Sence olacak mı?
Bence olur. Olur. Kaç tane alacağız bu arada kutu?
Bir sürü, belki 1000, belki 100, belki bilmiyorum ne kadar alacağımızı.
Oo. Bir şey söyleyeceğim. Eskiden 50 kuruştu. Şimdi 50 kuruştan hesaplayacak olursak şimdi 10 lira olduğunu düşün. Yani sen 50 tane alsan 500 lira para vereceksin.
<laughs> Evet, belki o kadar tutmaz ama bayağı bir para vereceğiz. Bir sürü alacağız arkadaşlar. Bu arada Han Kanalcığım sen ne yapıyorsun orada?
Bir şey getiriyorum. Hello. Hello guys. Kübra senin çizmesi. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu an ışık olduğu için kedim birazcık korkuyor. O yüzden gelmiyor. Evet, biz daha fazla uzatmadan ne yapıyoruz? Gidip o toy box'ları alıp o Barbie oyuncağını çıkarıyoruz. Çünkü Barbie'ler çok tatlı ve onları çok seviyorum. Haydi gidelim Han Kanalcığım.
Haydi canım.
Evet arkadaşlar, gittim ve zor belada olsa o toy box'ları aldım. Gerçekten o kadar zor buldum ki resmen herkes toy box alıyormuş. Hiç kimseye toy box kalmamış ya. Zor buldum ama arkadaşlar iki kutu aldım. Hemen bir tane göstermek istiyorum. İşte tatam. <laughs> Odaklayamadık bunu. Evet. İşte aldım. Şimdi eve gidip bunların hepsini açacağız ve o içindeki Barbie oyuncağını istiyorum. Woo! Evet arkadaşlar, gerçekten çok zor bulduk ama hepsini aldık. İşte Toybox kutularımız. Woo! Düşürdün, düşürdün. Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 tane kutu bulabildik. Çünkü hiç kalmamış. O kadar çok yer gezdik ki yani bulması bayağı bir zordu. Ama bulduk. Bulduklarımızı da açacağız ve içinde gerçekten o tatlı Barbie oyuncak var mı? Çok merak ediyorum. Haydi hep beraber başlayalım.
Başlayalım. Şimdi Kübra'cığım.
Tamam. İlk olarak oradan başlayacağız çünkü onunkini yırttık.
Bu yani yırttık, açtık, baktık içinde gerçekten toy box mu var? Hıyar da çıkabilir dedik.
Evet.
Böyle bir şey çıktı. Şimdi Kübra'cığım bunların içinde en çok sevdiğin renkten bir tane toy box kutusunu alıp içinden ne çıkacağını bulmak istiyorum.
<laughs> Tamam.
Bulmanı istiyorum. Hazır mısın?
Tamam. Hazırım. İlk olarak pembeyle başlayacağım arkadaşlar. Şurada bir tane pembe var gördüğünüz gibi. Hemen bu pembeyi açıp bakmak istiyorum.
10, 9, 8, 7. <laughs>
Çok tatlı değil mi rengi?
Ya ben de bir yeşil açayım mı ben de ya?
Tamam. Han kanalda yeşil açsın.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar ben küçükken toy box'ları çok severdim. Özellikle sakızlarını çok severdim. Diğer hiçbir sakız gibi olmazdı tadı ve kokusu. Bu yüzden bayılırdım. Hadi açalım.
Ben de açayım mı?
Aç aç.
Bakalım hangimizinkinin içinden ne çıkacak arkadaşlar. Ya bir Barbie çıksa ya.
Bu benim olsun mu bunun oyuncağı Kübra?
Tamam, senin olsun. Evet. Arkadaşlar işte tatlı sakızımız.
Bunu yemeyeceğim ben. Şuraya bırakıyorum.
Tamam, sakızları bir yerde biriktirelim.
Aa, benimkinin kutusu daha güzel. Bunu sana vereyim mi?
Ya değiştirelim, onunki pembe çıktı, benimki mavi çıktı ya.
Evet, güzelmiş.
Hadi bakalım içinden ne çıkacak?
Aa, bir şey söyleyeceğim. Benim verdiğim oyuncak daha ağır. Bak bu hafif. Bana dandik oyuncak kakaladı şu anda Kübra Nisa arkadaşlar.
Güzel bir şey, güzel bir şeyin sesi geliyor arkadaşlar. Ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. Hadi açalım. Hazır mısınız?
Arkadaşlar bir ses gelmiyor bakın.
Hadi açıyorum. Çok zor açması.
Ya ona güzel geldi. O benim de aslında ya.
Arkadaşlar çok güzel bir şey çıkıyor. Hii, çok güzel bir şey çıktı. Gerçekten çok tatlı. Bakayım.
Benimki de çok güzel bir şey çıktı. Ne çıktı seninki?
Göstereyim mi?
Göster. Oo, harbiden güzelmiş lan. O ne öyle?
Gerçekten güzel. Poşetinden çıkarıyorum ve böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Bu ne diyeceksiniz? Hemen göstereyim.
Evet. Aa, kalem.
Evet. Ama yapamadım ben bunu.
Yaz bakayım yazıyor mu?
Ha, bu şekilde. Evet. Şuraya bir kalp çizeyim hemen. Yazıyor. Çok tatlı. Kübik. <laughs>
Arkadaşlar bana çıkan oyuncak küçük ama daha güzel. Kübra'cığım hazır mısın?
Hazırım. Bakalım ne çıktı Han kanala.
Bak hazır mısın? Bak şimdi.
Hazırım, hazırım.
Işıklı ışık. <laughs>
Bir dakika, çok tatlıymış.
Işıklı yüzük gibi bir şey.
Bir dakika, farklı bir şey Han kanalcığım.
Ne ki o?
Böyle parmağa takılan bir şey olmalı bu. Bak deniyorum hemen.
Tamam parmağa tak. Ha, güzel oluyor. O akşam daha güzel gözüküyor. Işıklar karanlıkken biliyor musun?
Şöyle tutmak için bir şey.
Aha, güzelmiş ya.
Farklı bir şey. İyi ki de değiştirmişim. Kazıkladım.
Evet. Şimdi sıradaki kutumuz geliyor. Dın dı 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 dın.
Hadi bakalım ne çıkacak. Şimdi kırmızıyı açmak istiyorum arkadaşlar. Ortadan rastgele bir tane açtım. Bakalım içinden ne çıkacak, çok merak ediyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ya ben küçükken çok severdim. Sen de çok sever miydin Han kanal?
Ya severdim de ben çok ağlam. Ben daha çok Toto'cuydum ya. Toto'yu bilir misin?
Bilirim. Toto da çok güzel ısırırdık böyle çikolatasını. Oh.
Arkadaşlar eğer ki bu video 20k like gelirse Toto yumurta açacağız. 50 tane açacağız.
Yes! Tamam.
Hatta hepsini Kübra'nın kafasında kırıp açacağız.
Oo yok canım, daha neler.
Acıtmaz ya o, bir şey olmaz.
Bu arada arkadaşlar benim az önceki kutumun aynısından çıktı. Sakızı burada. Sakızını buraya koyuyorum ama böyle bir kutu çıktı. Umarım aynı oyuncak çıkmaz ya.
Yok yok, aynısı çıkmaz.
İki tane oyuncağımız burada arkadaşlar. Oyuncakları bir kenarıya ayırdım hemen. Hadi bakalım.
Aç bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyoruz. Aha.
Bakalım.
Hayda.
Bir dakika, çok değişik bir şey görüyorum.
Kesin Poppy Playtime fabrikasından gelen bir şey. O ne lan?
Çok değişik bir şey gibi. Bu ne?
Ruja benziyor.
Yok, ruj değildir ya. Ama ne?
Değildir canım, çocuk oyuncağı veriyor zaten. Rujla arası burada.
Bu ne?
Kağıt.
Ay!
Aa! O ne be? Han Kanal posteri. Kübra bu ne?
Bu ne?
Bu ne lan?
Hiçbir şey anlamadım.
Sihirbaz sopası.
Bakayım. Bir şeyler yazıyordur illaki. Buradan bakmalıyız arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sihirbaz sopası.
Evet, sihirbaz sopasıymış arkadaşlar. Şöyle gösteriyor hatta. Parmağınıza takıp böyle bırakıp çekebiliyorsunuz. Sihirbaz sopasıymış.
Evet arkadaşlar böyleyken şöyle bir şey yapıyorum.
Biz bozduk bu oyuncağı birazcık ama ben bozdum özellikle.
Ben geri vereyim sana.
Neyse bir dahakine geçelim hadi. Üçüncü kutumuzu açtık. Dördüncü kutudayız arkadaşlar. Han kanalcı bunu verdi. Bakalım içinden ne çıkacak, çok heyecanlıyım ben de.
Bir dahakine mavi sevenler için arkadaşlar gelecek. Mavi kutu.
Evet, bu arada arkadaşlar bu videonun altına en sevdiğiniz rengi yazmayı unutmayın. Benimkisi pembe ve kırmızı. İkisini de çok seviyorum. Ayırt etmiyorum. Şimdi kırmızıda sıra. Bakalım.
Ne çıkacak acaba ya?
Sakızı çok güzel, bulmacalı.
Yeme yeme şu sakızı yeme, sonra yiyeceğiz.
Sakızlar en son. Aa, farklı bir şey çıktı arkadaşlar. Turuncu tatlı bir şey. Of, çocuk çok tatlı ya. Baksana, tavşik gibi.
Ronaldinho'ya benziyor.
<laughs> Evet, açıyorum.
<laughs> Dişteki.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Açıyorum.
Aç artık. Şu an meraktan ölüyoruz. Ne, anam ne çıkıyor?
Çok güzel bir şey çıkıyor. Hazır mısınız?
Kız gerekirse kutuyu yırt. Artık çıkart onu, çok merak <laughs> ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. Zor çıkıyor.
Aha. Oo. Bir şey söyleyeceğim ha. Çıkan oyuncaklar güzel şu ana kadar.
Bu bana küçükken de çıkmıştı. Şu an görünce çok duygulandım arkadaşlar.
Bu ne ki?
Çok tatlı bir oyuncak bu. Bu ne biliyor musun? Böyle şöyle göstereyim hatta.
Evet. Göster.
Bunu düz bir şekilde yapıştırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu bir bulmaca gibi bir şey. Şöyle Toybox'un şeyi var.
Ha. Evet.
Ben bunu buraya yapıştırmayacağım. Nereye yapıştıracağım bilin bakalım.
Nereye? Benim kafama mı?
Hakan'ın <laughs> kafasına diyormuş. Evet, kısacası bu böyle arkadaşlar.
Bir oyuncak.
Şöyle çıkarabiliyoruz.
İçinde böyle bulmacamsı bir şey arkadaşlar. Puzzle'lı.
Şöyle yapıyoruz.
Evet.
Tam yapamadım. Şöyle ve sihirbazlık oluyor arkadaşlar. Önce açılmıyor, sonra düşüyor ve iki tane düşüyor.
Ha.
Öyle bir sihirbazlık numarası olan bir oyuncak. Haydi bakalım şimdi Han Kanal'da mavi olanı açıyor. Mavi sevenlere gelsin bakalım içinden ne çıkacak.
Evet. Arkadaşlar ben hiç uzatmıyorum.
Aç, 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 aç.
Görebilirsiniz. Sakızı. <laughs> Aa, kutu yeşil.
Sakızı biliyoruz. Aç, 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 aç. Vay, seni sevdiğin. Hadi bakalım.
Evet. Kutuyu açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak. Bu ne? Bu da yine sihirle ilgili bir şey galiba.
Bakayım. Ya bunu da biliyorum arkadaşlar.
Ah.
Bunun bir sopası vardı. Bu küçükken bana çıkmıştı. Önce şöyle yapıyoruz ve gördüğünüz gibi içinden geçiyor. Sonra bunun çıkarıyoruz şuradan. Nereden? Dur, çıkaramadım.
Evet.
Çıkaramadım. Bir dakika.
Ha.
Bir dakika, çıkaramadım.
Bu sihirbazlık oyuncağı ya bu da.
Sihirbazlık oyuncağı da ben bunu niye yapamadım ya arkadaşlar? Şöyle böyle ikiye ayırıyoruz. Sonra ters çeviriyoruz arkadaşlar.
Baya gerçekten garipmiş Kübra.
Yapacağım şimdi, hiç merak etmeyin. Bana küçükken çıkmıştı bunlar, ben biliyorum.
Gözümde canlanır koskoca mazi. <laughs> Evet, az önce gördüğünüz gibi içinden geçiyordu şu an. Geçmiyor.
Sen bunu nasıl yapacaksın birinin yanındayken? 2 saat bekleteceksin milleti.
Böyle bir bakmayın diyeceğim, yapacağım. <laughs>
Bir bakmayın, bir şey yapacağım.
Böyle tatlı bir oyuncak arkadaşlar. Hadi sıradakine geçelim. Geçelim.
O zaman şöyle 2 tane rengimiz var. Buyurun, hangisi?
Bu kez ben yeşil açacağım arkadaşlar. Bakalım yeşilden ne çıkacak. Han kanalcığım da kırmızı yersin. Hadi bakalım ilk önce kim açacak? Tabii ki ben.
Ama sen 3 2 1 demeden başlattın.
Ama çok tatlı. Baksanıza. Bir de şöyle.
Vallahi güzelmiş. Evet, dişlek abimiz burada da yine var.
Çok tatlı. Hadi bakalım içinden ne çıkacak. İlk önce ben açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum.
Aç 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 aç. O ne lan? Aa.
Ya yine aynısından çıktı. Ben bundan istemiyorum.
Aa, bana çok güzel bir şey çıktı Kübra.
Ne çıktı?
Arkadaşlar bakın.
O ne?
Kolye gibi bir şey çıktı. Toka gibi.
Ya
Bak.
anahtarlık çıktı ve çok tatlı.
Aa evet.
Ya çok güzelmiş.
Al senin olsun. Vallahi güzelmiş. Toybox karakteri var üstünde de.
Çok güzelmiş. Evet. Oyuncaklarımızın hepsini şöyle kenarda biriktirelim de karışmasınlar arkadaşlar.
Arkadaşlar daha çok kutu var. Daha çok kutu var. Kübra açman lazım. Daha hızlı olmalısın.
Hadi o zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde açmaya başlayalım. Hadi Han kanalcığım. Hızlı bir şekilde açmaya başlayalım. Bakalım ilk önce Barbie oyuncağı kime çıkacak? Ben hala Barbie oyuncağının çıkacağından eminim. Çünkü bir kardeşimizi bana atmıştı. Onu da göstereceğim size arkadaşlar. Çok güzel bir şey çıkmıştı ona. Ben de onun aynısından istiyorum. O çıkana kadar pes etmeyeceğim.
Pes etme Kübra'cığım.
Hadi bakalım.
Ben istiyorsan kutuları açıp sana vereyim. Sen kutuları aç.
Olur.
Tamam.
Hadi bakalım açıyoruz. Hii, çok güzel bir şey var burada. Çok güzel bir şey var.
Ne çıkacak acaba? Oha.
Böyle bir şey bakalım.
O ne lan? Aynısı değildir inşallah. Aa, bu bulmacalı bir oyuncak galiba.
Evet, bu çok güzel bir oyuncak arkadaşlar.
Aa.
Önce şöyle takıyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir şey gözüküyor.
Evet.
Pembe bir oyuncak gibi bir şey.
Oyuncak.
Sonra bunu ters çevirip taktığımızda hemen şöyle yapayım. Farklı bir oyuncak gözüküyor.
Aa.
Yani çift taraflı bir şey yapmışlar.
Abi güzelmiş ya. Vallahi güzelmiş.
Ben de bunu beğendim. Birazcık açtım ben bunu ama bu güzel bir oyuncakmış. Sevdim bunu. Evet, sıradaki.
O sağlam. Ben senin için çıkarttım onu.
Teşekkürler Han kanalcığım. Mavi olan açtı. Bu çıktı arkadaşlar. Bunun ne olduğunu az önce göstermiştim.
Evet. Aha.
Kalp kırma şeysi.
Kalp kırmızıydı.
<laughs> Evet, kalp kırma şeysi.
<laughs> Şunu vereyim.
Aha, güzel bir şey çıkıyor.
Hadi bakalım.
Bir dakika.
Yine mi aynısı?
Yine ışıklı yüzük çıktı arkadaşlar ya.
Bu haksızlık arkadaşlar. Ben bunu kabul edemiyorum yani. Kusura bakma.
Ben de kabul etmiyorum ya.
Toybox'la azıcık oyuncaklarını değiştir.
Evet.
Barbie'li bebek istiyoruz.
Barbie'li bebek çıkacak mı arkadaşlar? Çok heyecanlı. Şöyle yapayım. Bir dakika. Bundan güzel bir şey çıkacak. Bundan güzel bir şey çıkacak.
Oha.
Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Şöyle yapayım. Bu neymiş?
Allah Allah.
Bakalım.
Yüzüklü metre gibi bir şey. Şöyle parmağa takılıyor. Sonra çekiliyor. Ha, sihirbazlık yüzüğü. Yani arkadaşlar mesela parmağın ortasından geçmesi gerekiyor ya. Buradan etrafından dolanıyor. Bakın parmağıma bir şey battı şakası yapar gibi.
Ulan bir açamadım şunu 2 saattir.
Parmağıma bir şey battı deyip çat çıkarabiliyor. Böyle bir esprili oyuncak yapmışlar. Yine de tatlı bence. Ben beğendim. Evet.
Kübra'cığım 2 saattir açamadığım şeyin içinden ne çıkacak? Bakar mısın şunun lütfen?
Bakalım arkadaşlar.
Acı çekiyorum bir saattir burada.
Ben de çok merak ediyorum. Bu arada ojem soyuldu bunu açarken ya.
Ayda.
Üzdü. Evet.
Evet, bir tane daha açtım.
Ya arkadaşlar yine sihirbazlık sopası çıktı. Bunu açmayıp kenarıya koyuyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle bir oyuncak çıktı. Bana da ne işe yaradığını bilmiyorum. Kübra'cığım bilgin var mı bununla ilgili? Şöyle rakamlar var üstlerinde. Bunu böyle, bu ne yapıyor?
Arkadaşlar pembe bir tane buldum. Onu açıyorum hemen.
He arkadaşlar, matematik oyuncağı. Aa güzelmiş. Üzerlerinde rakamlar var. Yukarı çıkartınca sonuçları çıkıyor arkadaşlar şurada. Bunu saklayalım. Bu önemli bir oyuncak. Bak.
Bence de çok tatlıymış.
Bak 5 eksi 1. Bak 4. Aa güzel yapmışlar.
Vay, güzel yapmışlar. Arkadaşlar bir şey buldum ama bir dakika.
Ne oldu ki?
Bir dakika.
O ne lan?
Çıkaramıyorum.
Hadi artık çıkar.
<gasps> Gerçekten Barbie oyuncağı çıktı.
Aa, gerçekten.
İnanmıyorum ama çok dağılmış, ezişmiş, büzüşmüş.
Bakayım. Ana.
Kafasını ezmişler, bastırmışlar içine. Arkadaşlar böyle tatlı bir Barbie oyuncağı çıktı. Ama sadece kafası var.
Bakayım.
Başka hiçbir şey yok. Şu şekilde koymuşlar içine.
Abi çok güzel.
Şöyle bir kutunun içinden çıktı.
Bakayım be. Abi çok iyi. Oha.
Ya yaşasın.
Benim olsun mu?
Yok, bir tane daha çıkarsa onu Han kanala vereceğim.
Ya hayır, ben bunu istiyorum ya.
Ama bak bu pembe ve benim çok sevdiğim bir tipi var ya. Baksanıza arkadaşlar, çok tatlı.
Her neyse, Barbie zaten pembe renk olmaz ki. Barbie şey olur. Sarı olur.
Evet ama olsun, bu da çok tatlı değil mi ya?
<laughs>
Baksanıza.
Ay, çok çok güzel yapmışlar.
Tatlış bir Barbie. Yaşasın. Bunu çok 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 saklayacağım. Hayatımın sonuna kadar.
Açayım mı ben kutuları?
Evet, hızlıca açalım bakalım başka Barbie'ler çıkacak mı? Çok mutluyum şu an ya. Çok mutluyum. Sonunda buldum o Barbie'yi ve gerçekmiş ya. İnanamıyorum. Gerçekten Toy Box'un içinden Barbie çıktı.
Yeni oyuncağımız.
Yine pembe. Bunun içinden de çıkabilir.
Au!
Elim acıdı. <laughs> İyi misin?
Tırnağım ters döndü.
Benim de tırnağım böyle oldu arkadaşlar açarken. <laughs> Evet.
Stil yapmışsın.
<gasps> Bir dakika. Balıklı malıklı çok güzel bir şey çıktı. Önce şeyine bakalım. Ne diyormuş?
Evet, oyuncak kurulumuna bakıyor Kübra.
He, Bu böyle mıknatıslı bir şeymiş arkadaşlar.
Aa.
Önce şöyle bir <laughs> oltamız var ve böyle balıklarımız var.
Oltum var.
Bu balıkları böyle hop çekebiliyoruz. Çünkü mıknatıslı. Bak şimdi bu oltayla bunları hop
Vallahi güzel tutuyorsun Kübra.
tuttu. <laughs> Şimdi de bu yengeci tutalım.
Evet.
Tut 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 tuttu. <laughs> Güzel bir olta malzemesi yapmışlar. Ben beğendim bunu da. Hadi diğerlerine geçelim arkadaşım.
Evet. Bu en çok like alan yorum için. Açıyorum, tamam mı bunu?
Tamam.
Bakalım en çok like alan yorumda.
En çok kübiklendin yazan için.
Evet arkadaşlar, keşke bunu açmasaydım. İnanır mısınız?
Yine
İnanır mısınız? Yine
bunları en sonunda çıkan ışıkların hepsini takacağım parmağıma ve göstereceğim. Bir sürü çıktı. Şu an 3 tane mi 4 tane mi ne var?
4 tane var ve farklı farklı renkli.
Her renginden çıktı arkadaşlar.
Vallahi
Bravo. Hadi.
arkaya dekor yaparız kanalı.
Aynen. Hadi bakalım Hakan ağacım. Hızlıca açma yarışı yapalım. Bakalım hangimiz daha çabuk açacağız.
Hadi. Açıyorum, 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 açıyorum.
Her çıkanı da gösterelim ve hangisinden çıkacak.
Arkadaşlar şu ses hoşunuza gidiyor mu açılırken ki?
Asmir.
Asmir? Her şey.
Rahatlatıcı sesler var ya.
Asmir.
Nasıl okunuyor bilmiyorum. Öyle dedim işte. <gasps> Bir dakika. Bundan farklı bir şey çıktı.
<laughs> Hayda. Ağırlığından anlıyorsun artık değil mi bundan ne çıkar diye.
Bundan farklı bir şey. Bu ne?
Bu ne lan?
Bir bakalım neymiş arkadaşlar. Gerçekten ilk kez görüyorum.
Düdük, üftürmeli düdük galiba bu ya. Bu da sihirbazlık oyuncağı gibi.
Bu da sihirbazlık oyuncağı gibi bir şey. Şöyle. Şunu şöyle koyuyoruz.
Evet. Ama geçmiyor.
Olmuyor.
Tam tersten de ne?
Tamam, ha böyle böyle koyuyoruz.
Tamam. Ya onlar mermi galiba.
Bunu da koyduk.
Şarjörle sıkacağım mı? Ne yapacağım? Anlamadım.
Bilmiyorum ki. Sonra bir de ah düşürdüm.
Tamam. Sorun değil. Onlar sizden abi.
Sonra böyle yaptık.
Onu da arkadaşlar hiçbir şey anlamadık bundan.
Bunu yapamadım. Bu çok garip bir oyuncak. Bunu sevmedim.
Evet. Kübra'cığım ben açıyorum bir tane oyuncak.
Aç aç aç. Bir tane daha Barbie çıkması yok mu be?
Arkadaşlar yine o delüklü kalp oyuncağından.
Kırık kalp. <laughs> Bütün kalbi kırıklara gelsin.
Kırık kalp oyuncağından gördüğünüz gibi.
Bir dakika. Buradan farklı bir şey çıkıyor arkadaşlar.
Ne çıkıyor?
Görünüşünden belli. Kırmızılı mırmızılı. Ay.
Yine aynısı. <laughs> Ya bir bana çıktı bir ona çıktı peş peşe bir de.
Yine. Benimkisi kırmızı çıktı ama. Kırmızı kırık kalp.
Evet arkadaşlar açıyorum. Hazır mısınız?
Biraz da bana ver. Bir hepsini kendi açıyor kanal ya.
Hepsini bana ver.
Ver ver. Sarılar geldi. Sarılar açalım bakalım sarılardan ne çıkacak. Barbie pembenin içinden çıktı bu arada arkadaşlar. Belki pembelerin içinden çıkıyordur.
Evet.
Birazdan bütün pembelerin hepsine bakacağım.
Kübra bil bakalım buradan ne çıkıyor ve yine ışık oyuncağı.
Yine ışıklı yüzük. <laughs>
Oha güçlü lan yüzü. Baksana.
En sonunda parmağıma takıp hepsini göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Bir dakika.
Evet.
Burada farklı bir şey var arkadaşlar. Bu ne bilmiyorum. Hemen bakalım.
Buradan bakalım. Ha, harika bir cetvel çıktı.
Oo. Evet, en sonunda güzel bir şey çıktı.
Şöyle göstereyim size de arkadaşlar. Böyle bir şey. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Hemen denemeye çalışayım.
Oo, iyiymiş ya.
Şunlar köşeler. Ha, sayıya göre yaparsam tuttururum.
Olur.
Şimdi 1, 2 şu şekilde. Size döndürerek göstermeye çalışayım ama biraz zor yapması. Şöyle takarsak. Hadi takıl.
Ben takayım mı?
Yok, ben takmak istiyorum. Takamadım. Ah, olmadı ya. Aa, sen parmağım acıdı Hakan'cığım.
Ver sen bana. Sen de şu kutuyu aç. Bak açılmışı var.
Tamam.
Hazır açılmışı var burada.
Yeşil. Hadi bakalım. Ben birazdan bütün pembeleri açacağım arkadaşlar. O Barbie'den istiyorum ya. İstiyorum. Açıl hadi. Aha. Yine o sevmediğim oyuncaktan arkadaşlar. Sihirbazlık olan. Bunu geçiyorum. Hemen yeşil var bir tane. Bu yeşili açalım. Bakalım ne var içinde. Sakızını bıraktık. Ya çok tatlı resmi.
Bakayım.
Bak. Çok güzelmiş. Hakan ağacım cetveli yapıyor bu arada ama zor yapıyor.
<laughs>
Bir şey çıktı. Arkadaşlar güzel bir şey çıktı. Barbie olabilir. Çok heyecanlıyım.
Hadi inşallah.
Arkadaşlar ne çıktı? Ya anahtarlık çıkmış. Az önce sana çıkan kız vardı ya, erkek olan çıkmış. Bunu da ben sana hediye edeyim Hakan ağacım. Şöyle.
Çok teşekkür ederim. Güzelmiş. Erkek değil mi o?
Evet.
Tamam. Erkek oyuncağı istiyorum ben.
Böyle. Bunu kenarıya bıraktım ve şimdi sıradaki sarı oyuncağı açıyorum. Bakalım içinden ne çıkacak.
Kübra'cığım oluru bu.
Bu biraz yamuşuk bir cetvel oldu ama.
Arkadaşlar vallahi böyle. Bak arkasında yok. Önüne böyle bir şey koymuşlar.
Evet. Arkadaşlar kırmızı bir şey çıktı ve bunun içinden de ne çıkıyor biliyor musunuz? Tatlı tatlı bir olta çıkıyor. Oltamız çıktığı için göstermeyip hızlıca devam ediyorum.
Aç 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 aç.
Evet, bu kısmı biraz hızlandırıp bütün kutuları açıp hızlıca size göstereceğim. Barbie çıkana kadar devam edelim o zaman.
Hadi bakalım.
Woo!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell.
Ya yaşasın!
Çıktı çıktı çıktı. Bu benim, bu benim, bu benim, bu benim. Bu benim.
Benim olsun.
Benim, benim, benim. Yok yok benim. Hep böyle kafa mı çıkıyor bunlardan ya? Vücudu yok mu? Oo.
Arkadaşlar Han kanala daha tatlı bir Barbie çıktı. İki tane oldu. Onunkisi sarı çok tatlı. Benimkisi de böyle bir şey.
<laughs>
Benimkisi daha tatlı, tamam mı? Hem benimkinin böyle başında tavşik var. Seninkinde de kraliçe tacı var.
Güzel, benimki tam kraliçe olmaya layık. Onu ben alayım.
Çok güzeller. Çok güzeller ya. Arkadaşlar sonunda Barbie'leri çıkardık. Daha açmamız gereken bir sürü kutu var ama videonun burada sonuna geleceğiz. Çünkü bir sürü kutuyu ancak kaç güne açarız. Eğer bu videoya 20K like gelirse yine Barbie çıkarırız. Belki hesap makinesi, belki ses kaydedici, daha farklı bir sürü şey çıkarabiliriz. Bu yüzden bu videoya bir sürü like istiyorum. Evet Han Kanal'cığım, hangi Barbie istersin?
Sen hangisini beğendiysen.
Ben ikisini de istiyorum, ikisini de.
İyi, ikisi de senin olsun be, hadi.
<laughs> Yuhuu!
İyi, ben de bunu alırım o zaman.
Arkadaşlar tamam, o da senin olsun. Ne yapacaksın onunla?
Burnumu sıkıştıracağım böyle.
<laughs> Evet arkadaşlar, tatlı Barbie'lerimle bu en güzel Barbie'm benim. Pembik Barbie'm, bu da çok tatlı. İkisi de çok tatlı. Evet, videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen bu tarz videolar, vloglar istiyorsanız bol bol yorum ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.